Gözlerim yavaşça sol tarafa kayıyordu. Sesler bulanıklaştı. Gerçeklikten kopuyordum. Sonra bir ses duydum. Kolundan yukarı hava kabarcığı ilerliyor. Canın çok yanacak ama her şey yoluna girecek. O anda başımı çevirdim ve ekrandaki düz çizgiyi gördüm. Kalbim durmuştu. Bugün size bir ölümle burun buruna gelen, hatta birkaç dakikalığına ölüp geri dönen birinin inanılmaz hikayesini anlatacağım. Askeri disiplinle yetişen, geleceği hakkında net planları olan genç bir adam, ancak bir sabah odasında baygın halde bulunuyor ve hastaneye kaldırıldığında hayatı sonsuza kadar değişiyor. Onun yaşadıkları sadece bir klinik vaka mı yoksa çok daha derin bir gerçeğe mi işaret ediyor? İşte ölümün ötesine geçen o anların şok edici detayları. Ben Chase Skyler Deo. Orlando, Florida'da büyüdüm ve 17 yaşımda büyük bir heyecanla hava kuvvetlerine katıldım. Ailemde askerlik yapan birçok kişi vardı ve ben de bu yolu seçerek ülkeme hizmet etmek istiyordum. Hayatta kalma, kaçınma, direniş ve kaçış eğitimi alarak pilotlara zorlu koşullarda hayatta kalmayı öğretmeyi planlıyordum. Ama işler umduğum gibi gitmedi. Bir eğitim kazasında iki dizim birden sakatlandı. O noktadan sonra hayatımın kontrolünü kaybettiğimi hissettim. Askeri kariyerim bitme noktasına geldi. Bu benim için tam anlamıyla yıkıcıydı. Askerliği bir yaşam biçimi olarak görüyordum ve bu işin artık benim için sona erdiğini kabullenmek istemiyordum. Ameliyatlar oldu ama hiçbiri başarılı olmadı. Ne kadar çabalasam da dizlerim eski gücüne kavuşmuyordu ve sonra bana askeri hizmetten erken emeklilik sürecinin başlatılacağını söylediler. İşte o an hayatımın parçalandığını hissettim. Bunca yıl boyunca hayalini kurduğum şey bir anda avuçlarımdan kayıp gidiyordu. Bütün bu olaylar beni içten içe tüketmeye başlamıştı. Eskisi gibi değildim, sürekli üzgündüm ve arkadaşlarım bile bunu fark ediyordu. Sabahları yataktan kalkmak bile istemiyordum. İçimde tarif edemediğim bir boşluk oluşmaya başlamıştı. Bir sabah yine işe geç kalmıştım. Umursamıyordum. Zaten yakında emekli olacaktım. O yüzden birkaç dakika erken ya da geç gitmemin ne önemi vardı ki? Ama bu kez işler beklediğim gibi gitmedi. O sabah odamda bilincimi kaybettim. Beni uyandırmak için odama giren üst düzey bir subay beni yerde baygın halde buldu. Hiç zaman kaybetmeden beni Langley hava üssündeki hastaneye kaldırdılar. Hastanede doktorlar saatlerce test yaptılar ama hiçbir şey bulamadılar. Kan testleri temizdi, kalbim normal çalışıyordu. Ne bir içki içmiştim ne de bir ilaç almıştım. Ama yine de bilincimi kaybetmiştim.
Doktorlar bir şey bulamayınca bir iki test daha yapacağız ve sonra seni taburcu edeceğiz dediler. İçim rahatlamıştı ama tam o anda her şey bir anda değişti. Bir hemşire kolumda bağlı olan serumu ayarlarken küçük bir hata yaptı. Sonra odadan çıktı. O an hastane odasında tüm alarmlar çalmaya başladı. Birden gözlerim kararmaya başladı. Sanki gerçeklik kayıyordu. Sesler yankılanıyordu, görüntüler bulanıklaşıyordu. Kapının önünden doktorlar hızla içeriye dalıyor. Acil, kalbi duruyor diye bağırıyorlardı. Tam o anda sol tarafımdan sakin ama güçlü bir ses duydum. Kolundan yukarı doğru hava kabarcığı ilerliyor. Çok acı verecek ama her şey yoluna girecek. O an tarif edilemez bir acı hissettim. Sanki damarlarımın içinde kocaman bir kurşun ilerliyordu. Göğsüme doğru yaklaştıkça nefes almak bile zorlaştı. İçgüdüsel olarak bacağım refleks olarak havaya kalktı ve sanki vücudum her şeyden bağımsız bir tepki veriyordu. Ama garip olan şu ki o ses beni hala sakinleştiriyordu. O kadar acıya rağmen sakinleşmiştim. Biraz daha sola bakmaya çalıştım ama orada kimse yoktu ve o an gözüm monitöre kaydı. Ekranda düz bir çizgi vardı. Kalbim durmuştu. Tam o anda bir şey beni yukarı çekti. Göğsümden dışarı fırladığımı hissettim. Hafifliyordum. Bütün acı yok oldu ve yerine tarifsiz bir huzur geldi. Ölüyor muydum? İçimdeki korku kayboldu. Kendimi yukarı doğru yükselirken buldum. Sanki vücudumdan çıkmış başka bir yere çekiliyordum. Ve hissettiğim şey, dünyadaki hiçbir şeye benzemeyen bir sevgi ve huzur. Sonunda kendimi ışıltılı bir bahçede buldum. Hiç görmediğim renkler vardı. Çiçekler, bitkiler, her şey ama bildiğimiz dünyadan çok daha canlı ve parlak. Sonra uzakta bir adam ve bir çocuk gördüm. Adam beyaz bir cübbe giymişti ve çocuğu kovalamaca oynar gibi takip ediyordu. Yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. O an fark ettim ki çocuk bendim. Adam ise kesinlikle İsa'ydı. Ama bildiğimiz tasvirlerden farklıydı. Yeşil gözleri, kısa kahverengi saçları ve ışık saçan bir yüzü vardı. Ama içimde en ufak bir şüphe yoktu. O İsa'ydı ve bana bakarak gülümsedi. Bana hiçbir şey söylemesine gerek yoktu. Her şeyi gözlerinden okudum ve sonra ciddileşti. Biliyorum, burada kalmak istiyorsun ama henüz vaktin değil. Gitmen gerekiyor, dedi. O an birden her şey hızlanmaya başladı. Aşağı doğru düşmeye başladım ve sonra bir anda gözlerimi hastanede açtım. Ama bulunduğum hastane gönderildiğim hastane değildi. Gözlerimi açtığımda farklı bir şehirde, farklı bir hastanedeydim. Beni öldü diye başka bir hastaneye sevk etmişlerdi.
Bu deneyimden sonra hayata tamamen farklı bakmaya başladı. Artık başarı, kariyer ya da maddi şeyler onun için en önemli şey değildi. Asıl önemli olanın sevgi, ışık ve neşe olduğunu anlamıştı. Hayatta gülmenin, anların tadını çıkarmanın ve sevdiklerimize zaman ayırmanın ne kadar değerli olduğunu fark etti. Peki ya siz? Bugün sevdiğiniz insanlara sevginizi göstermek için ne yaptınız? Bazen hayatta büyük cevaplar ararız ama en derin gerçekler en basit mutluluklarda saklıdır. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve başınıza bu tarz olay geldiyse bizimle yorumlarda paylaşmayı, devamını isterseniz de kanalımıza girip bu tarz deneyimleri dinleyip bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.